Hayırlı sabahlar. Bugün uzun yıllar savcılık yapmış bir e, zatın bize ulaşan mesajını paylaşacağız. Zamanımızın yettiği ölçüde. Yaşadıkları bu süreçte birçok e, insanın da başından geçen şeyler ama tabii ki hiçbir şekilde gündem oluşturmuyor ve çok farklı gündemlerle e, hayat devam ediyor. Ama bunların da yaşandığının bilinmesi açısından e, aktarmak gerekiyor. Ayrıca bize iletilen bir mesaj, emanet edilen bir mesaj, bu emanetin gereğini yapmak noktasında bir vazife olarak telakki ettiğimiz için paylaşıyoruz. Diyor ki ben eşim ve üniversite son sınıf öğrencisi olan oğlum anlatılmaz bir zulümle karşı karşıyayız. Psikolojimiz darmadağın oldu. Üzüntüden huzurumuz kalmadı, uykular bize haram oldu. Durumumuzu anlatacak ne bir merci, ne bir meslektaş, ne arkadaş, ne dost kalmadı. Şöyle ki, lanetli on beş Temmuz iki bin on altıya kadar Türkiye'nin ücra yerlerinde yirmi iki yıl Cumhuriyet Savcılığı görevimi layıkıyla bir gün bile rapor almadan mesleğin en üst derece kademesinde sürdürmekteydim. iki bin on dörtte H S Y K seçimlerinde meslektaşlar kamplattırılmış. Adalet Bakanlığı'nın dayattığı yargıda birlik listesine oy vermeleri konusunda baskı kurulmuştu. Bu listeye oy verenler iyi hakim, savcı, diğerleri ise kötüler olacaktı. Yapılacak olan sadece adı seçimdi. Belirtilen listeye oy verilecek, oy pusulasının resmi çekilerek seçimden sonra bu konuyla ilgilenen isimlere götürülüp gösterilecekti. Aksi hareket edenler olumsuz kişiler listesine konulacaktı. Ülkemizin bugünkü olumsuz görünümünün nedeni o seçimlere dayanıyor. Fakat o dönemde bu seçimlerin ne kadar önemli olduğunun kimse farkında değildi. Ve seçimleri yargıda birlik denen grup kazandı. Bu şekilde tüm hakim savcıların kontrolü yürütme erkinin eline geçti. Hemen seçimin sonrasında tayinim tüm teamüllere aykırı olarak Ankara'dan Zonguldak'a sürgün şekilde yapıldı. Zonguldak'ta görev yaparken iki bin on altı Temmuz'da on beş Temmuz vakası hasıl oldu. Ben tatildeydim. Önceden hazırlandığı belli olan iki bin beş yüz hakim savcının isimlerinin yer aldığı listede adımın olması nedeniyle hakkımda usul kanununa aykırı şekilde yakalama kararı verildi. Aslında görevdeki savcı hakkında ağır cezalık suçüstü hali olmadıkça yakalama kararı verilemez. Ve iki bin beş yüz kişilik liste geceden sabaha hazırlanamazdı.
İsimler uzun bir çalışma sonrasında önceden belirlenmişti. Ankara Savcılığı o akşam Zonguldak Savcılığına yakalama kararı olan isimleri göndermiş. Adli işlemleri yapacak olan hakim ve savcılar da önceden seçilmişti. Haberi almamla birlikte, ailemle birlikte tatilden Zonguldak'a gittim. Listede yer alan diğer yirmi beş meslektaşla birlikte darbeye teşebbüs ve terör örgütü üyeliğinden tutuklamaya sevk edildik. Sorgu yargıcı tutuklama işlemleri için özel olarak Zonguldak'a gönderilmişti. Tüm ısrarlarımıza rağmen hiçbir delil sunulmadı ve savunma yapmamız istendi. Delil diye bir şey yoktu zaten. Tutuklandık. yirmi ay boyunca iddianame düzenlenmedi. Çünkü delil yoktu, talimat olduğu kesindi. yirmi ay sonunda darbeye teşebbüs suçundan takipsizlik kararı verildi. Tutuklandıktan bir yıl sonra dosyaya konulan birkaç birbiriyle çelişen I P adresi bağlantısı, bir tanığın iftira etmek suretiyle çocuğumla iki bin on üçte ilgilendiği şeklinde delillerle terör örgütü üyeliğinden dava açıldı. Ve ilk duruşmada iki bin on sekizin Mart ayında tahliye oldum. Tahliye. Ve I P'lerin yönlendirme yaptığı baz istasyonlarıyla telefon görüşmesi yaptığım baz istasyonların yerleri tamamen farklıydı. ByLock üzerinden ithamlara cevap olarak ve, e, K H K'ya dayalı olarak H S Y K kararıyla meslekten çıkarıldım. Bu arada ByLock'la ilgili başka çelişkiler de var. Tarihlerin tutmaması vesaire filan. O sırada Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi ile Genel Kurulu'ndan ByLock I D No, kullanıcı adı, arkadaş listesi bulunmadan ByLock'un delil olamayacağı, sadece I P No tespitine dayalı delillendirme şeklinde olamayacağı ve Mor Bey'in içtihatları yayınlanmıştı. Bu içtihat daha sonra Anayasa Mahkemesi'nde de kabul edildi. Ama mahkeme bu çelişkilerin, olmayan delillerin tümünü göz ardı ederek, delillerin olmadığını göz ardı ederek, belki başka telefon kullanmıştır, başka V P N kullanmıştır diyerek, içtihatları göz ede-, göz ardı ederek altı yıl üç ay cezaya hükmetti. Tanık denilen iftiracının beyanı da talimat yoluyla alınmış ve soru sorma imkanı ona, tarafımıza tanınmamıştı. Tanık da beyanında sadece tahminde bulunduğunu, herhangi bir görüş görgüsünün olmadığını ve iki bin on üçe ait tahminini iftira şeklinde beyan etmişti. Çünkü kendisi de sanıktı, eşi de sanıktı. Kurtulmak için iftira etmesi gerekiyordu.
Suçüstü safsatası uydurulup soruşturma başlatıldığında İzmir'deydim. Görev yerim Zonguldak'tı ama soruşturmayı da yargılamayı da Ankara Adliyesi yürüttü. Bu da bir başka tuhaflık. İstinafa götürdük. İki yıl bekletildi ve hiçbir itirazımıza itibar edilmeden bu kadar yerleşik içtihada rağmen talebimiz reddedildi. Ve yirmi ay hapis yattık. Anlaşılan bu yeterli görülmemişti. Bu arada geçimimi sağlamak için yaptığım avukatlık ruhsat talebim de ayrımcılık yapılarak reddedildi. Oysa talebi reddedil, kabul edilen pek çok benzer durumda meslektaşım vardı. Red gerekçesi aklımda devam eden yukarıda anlattığım davaydı. Oysa kesinleşmeyen hiçbir dava avukatlık ruhsatına engel olamazdı. Bir avukatın yanında sığıntı gibi zaman geçirmek için zaman geçirmek durumunda bırakıldım. İtirafçı olanlara ise avukatlık ruhsatları sorunsuz dağıtılıyordu. Özetle, şu anda Yargıtay Savcılığında dosyam, yerel ve istinaf mahkemeleri, hatta Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi kişiye özel uygulama yapmakta, yerleşik içtihatlar ya laf kalabalığı yaparak donanılmakta ya da görmezden gelinmekte ve sessiz yol, kalma yolu seçilmekte. A İ Hem'e yaptığım müracaat da sonuçlandırılmadı. İktidarın tarafıma ödemesi gereken tazminat miktarının belirlenmesi, belirlenmesi aşamasında tıkandı. Ve şimdi bir nokta daha, silahlı terör örgütünden verilen cezaların infazında dörtte üç kapalı cezaevinde kalma şartı aranıyor. Denetim, denetimli serbestlik süresi de sadece bir yıl. Adi suçlarda ise şartlı tahliye süresi ikiye bir. Buna düşürülmüş, denetim süresi üç yıla çıkarılmıştır. Yani adi suçlardan altı yıl ve aşağı ceza alanlar hiç cezaevine girmezken ben ve benim durumdakiler altı yıl üç ay cezanın eğer bir yıl denetimden yararlanırsam bile kapalı cezaevinde kalma süresi kırk dört ay. Aksi halde elli altı ay. Bu ceza verilirken örgütle irtibatlı hiçbir eylem şart görülmemektedir. Eylem aranmıyor. Kişinin üye olduğu bir şekilde fişleme listesinde yer aldığı takdirde mutlaka itham, o ithamla mahkumiyet kararı tatbik ediliyor. Benzer durumda olan binlerce insan var. yirmi ay kapalı cezaevinde tüm itirazlarım dalga geçer şekilde reddedilerek tutuldum. Anayasa Mahkemesi yaptığım müracaatları darbe teşebbüsünde bu tür uygulama müstahaktır gerekçesiyle reddetti. Bu durumda verilen cezanın onanması halinde acımasız infaz rejimi gereği bütün hayatım ve yeniden kendimce kurmaya çalıştığım düzenim tekrar darmadağın edilerek en az yirmi dört ay daha kapalı cezaevinde kalacağım. yirmi ay yetmiyor yattığı. Sizden istirhamı bunu duyurun. Biz de işte bu talebin ve çağrının ve bize tevdi edilen emanetin gereği olarak duyuruyoruz.
Toplumda haksız yere lekelendik, fazlasıyla lekelendik. Hani lekelenme hakkından dem vuruyor iktidar, Adalet Bakanı. Herkese emekli olduk demek zorunda kalıyoruz. Evet, bu aktarmış olduğum, özet olarak aktarmış olduğum mesaj, yirmi iki yıl Cumhuriyet Savcılığı yapmış bir hukuk adamının bu süreçte maruz kaldığı muameleler. Hukuk insanları dahi, hukuk adamları dahi ömrünün bu kadar senesini yargıya vermiş olan, yargıda hizmet etmiş olan insanların bile bu duruma düşürüldüğü bir süreç içerisindeyiz. Diğer insanlar ne yapsınlar? Evet, yargı maalesef çok kötü bir noktada. İşte başta ifade ettiği o yargıda birlik listesi vesaire oralardan başlayan ve çok planlı bir şekilde organize edildiği, gün geçtikçe daha iyi anlaşılan bu süreç hukuku, adaleti, yargıyı bu hale getirdi. Bundan bir an evvel çıkılması lazım. Çıkılması için de siyasi iradeye ihtiyaç var. O siyasi iradenin oluşması için de en kısa zamanda bir erken seçime ihtiyaç var. Bu hukuksuzluk düzeninin devam ettiricisi olan siyasi anlayışın demokrasi içerisinde bertaraf edilmesi ancak erken seçimle mümkün. Bu e, teklifimizi, bu talebimizi, bu görüşümüzü, bu çağrımızı bu vesileyle bir kez daha tekrarlamış olalım. Ve bir sonraki yayında e, buluşmak üzere sözlerimizi tamamlayalım. Pazartesi günü yayınımız olmayacak. İnşallah salı günü tekrar ona on kala buluşmak dileğiyle.